Arzum el blenderı çalışmıyor. Bir kontrol edeceğiz. Neden çalışmıyor? Söküp bakacağız. Fişi takıyoruz prize. Evet, gördüğünüz gibi çalışmıyor. Şimdi fişi çekiyoruz prizden. Fişimizi prizden çektik. Şimdi kontrol edeceğiz, sökeceğiz. Bunu sökmek için baktığımızda önce şurada kapak vidaları var. Onları bir sökelim. Kapağımızı alıyoruz. Kapağımızı aldık. Gördüğünüz gibi başka bir yer açılacak vida gözükmüyor. Bunların vidalarını genelde saklıyorlar. Şu kapağın altında mutlaka vida vardır. O yüzden açılmıyor. Bunu fazla zorlamaya gerek yok. Onun için şu tuşların altındaki vidaları bulacağız. İnce bir tornavida yardımı ile zarar vermeden çıkartmaya çalışacağız. Öncelikle bu butonların yan tarafında tırnaklar oluyor genelde. Bu tırnakların açabilmek için yan taraftan ince bir tornavidayı hafifçe takıp yavaşça kastıracağız bu şekilde. Fazla iz yapmadan, zarar vermeden çıkartmaya çalışacağız. Şu yan taraftaki tırnaktan tam yerinde bilemediğimiz için buradan tırnak olduğunu biliyoruz ama buradan tuşlarımızı açacağız. Gördüğünüz gibi geldi bir tanesi. Evet. Bir penseden yardım alarak evet, butonumuzu çıkarttık. Yayını alıyoruz. Butonun yayını. Evet, burada gördüğümüz gibi bir adet vida daha var. Burada kapağın açılmasını engelleyen vida burada saklanmış. Özellikle bunları saklıyorlar ki açamasınlar diye. Gördüğümüz gibi vida burada. Şunun altında var mı yok mu? Ona hiç riske girmeden önce bunu bir açalım. Vidamızı alıyoruz. Evet. Şimdi bu butonu şu kapağı alacağız. Bu kapağın altında başka vida var mı ona bakalım. Evet, bu kapak çıktı. Gördüğünüz gibi diğer butonla beraber çıktı. Bu butonun altında, ikinci butonun altında vida yok. Onu çıkartmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi şurada iki adet vida daha çıktı arkadaşlar. Kapağı aldıktan sonra ilk düğmenin altında, ilk butonun altında vida var. Diğerinde vida yok. Bunu çıkartmaya gerek yok, uğraşmaya gerek yok. İz oluşmasın. Kapağı aldıktan sonra şurada iki adet vida daha var. Bu vidalarımızı da açıyoruz.
Vidalarımızı alıyoruz. Şimdi ön taraftan hafifçe açıp kapağımızı çekiyoruz ve açılıyor. Bu şekilde kapağımızı açtık. Gördüğünüz gibi. Şimdi önce gözle bir kontrol yapacağız. Gördüğünüz gibi burada bir adet
taş direncimiz ayaklarından oynuyor.
Bunun oynamaması lazım. Bunu bir sökelim. Kartımızı bir sökelim şuradan. Kartımızın bağlantı cıvatasını söktük. Bir tane de burada var. Bir adet vida da burada var gördüğünüz gibi. Şu arada. Bu vidayı da alıyoruz. Kartımız boşa çıkacak. Kartımızın vidalarını söktük. Şu an kartımız boşta. Şuradan kabloyu da kurtarınca kartı rahatça ortaya çıkartmış olacağız. Gördüğünüz gibi kartımızı ortaya çıkarttık. Motoru da aldık. Gördüğünüz gibi arka taraftan bakalım. Şu ayaklardan gördüğünüz gibi kopmuş lehimler. Muhtemelen arıza budur. Eğer arıza buysa kolay şekilde arızamızı çözmüş olacağız.
Buradaki direncin
ayaklarını tekrar lehimleyip test yapalım. Ayaklarını lehim yapıyoruz. Lehim işi tamamlandı. Burada herhangi bir kısa devre yapacak bir parça bırakmıyoruz. Sağlamca lehimlenmiş oldu. Gördüğümüz gibi oynamıyor daha. Lehimi yaptık. Şimdi test yapalım motorumuzu. Motor yerine takıp test yapalım. Bu şekilde buradan test yapabiliriz. Fişimizi takalım. Fişimizi taktık. Şu kontakların herhangi birinden test yapabiliriz. Şunlardan. Buradan test yapalım. Ya da buradan fark etmez. Evet, start aldı. Bir de buradan çalıştıralım. Biri yavaş devir, biri hızlı devir. Gördüğünüz gibi motorumuz çalıştı. Arızamız lehim kopmuş. Bu sebepten dolayı çalışmıyormuş. Fişimizi prizden çekelim.
Eğer arıza olmasaydı bu motorlarımız fırçalı, yani kömürlü motorlar. Şurada iki adet kömürü var. Kömürlerini kontrol edecektik. Eğer kömürleri bitmiş ise kömürlerini değiştirecektik. Kömürlerinde herhangi bir sorun gözükmüyor. Başka bir arıza da gözükmüyor. Çalıştığı için bu arada fişimizi prizden çektik. Motorumuzu tekrar kartıyla beraber yerine montaj yapıp kapağını kapatacağız şimdi. Motorumuzu yine söktüğümüz gibi yerine takalım. Kartımızı takmadan önce kablomuzu yerine takıyoruz ki asıldığı zaman kopmasın diye. Bu şekilde kablomuzu şuradaki kablo kanalına takıyoruz. Şuradaki kablo kanalına yerleştiriyoruz kablomuzu. Kablomuzu dışarıdaki herhangi bir etkenden dolayı çekildiği zaman yerinden çıkmasın, herhangi bir bağlantıyı kopartmasın diye bu şekilde yapılmış. Kablomuzu yerine taktık. Takiben kartımızı takacağız yerine. Kartımızı da bu şekilde yerine yerleştiriyoruz. İki adet vidası vardı kartımızın. Birini bağladık. Diğerini de takıyoruz. Kartı sabitleme vidalarını takıyoruz. Kartımızı tutturduk. Şimdi kablomuz burada. Kablomuzu kanala yerleştirip üst kapağımızı takıyoruz. Motoru yerine taktık. Gördüğümüz gibi bu şekilde sökmüştük. Şu tırnakları önce tırnakları yerine takıp sonra kapatıyoruz kapağımızı şu şekilde. Evet, önce bu tarafı takıp sonra burayı kapatıyoruz. Şimdi şurada iki tane vidamız vardı. Onları takıyoruz. Sonra şu üst kapağımızı takıyoruz. Bunu taktık. Ortada bir tane bağlantı sabitleme vidası vardı bunun, görüyorsunuz. Bunu takalım yerine. Bu vidamızı sabitledik. Şimdi burada start butonunun bir tanesini çıkartmıştık biliyorsunuz. Butonumuzu yerine takıyoruz. Yay düşmemesi için hafiften yan çevirebilirsiniz. Bu şekilde yerine oturtup bastırmamız yeterli olacak gördüğünüz gibi. Sonra ön kapağımızı takıyoruz. Ön kapağımızın iki adet vidası vardı. Vida deliklerine denk getirip vidalarımızı sıkıyoruz.
Vidalarımızı da sıktıktan sonra kapatma işlemi tamamlanmış oluyor. Şimdi fişimizi takıp test yapalım. Evet, fişimizi taktık. Test yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi blenderımız çalıştı. Blenderımızın başlığını takıp test yapalım. Başlığını takıp sabitledik. Test yapalım. Evet. Gördüğümüz gibi blenderımızın tamiri bitmiş oldu. Tekrar söküp her iki butonunu da test yapalım. Diğer buton. Gördüğümüz gibi blenderımızın tamir bakım işi bitmiş oldu. Herkese iyi günler dilerim.
Bu ve benzeri videolar YouTube kanalımızda mevcuttur. Ziyaret ederek görebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız.